Dostlar, bu kavanozdaki kavurmuş olduğum çamur konsantre. Bundan bir miktar alıp beherime aldım. Üzerine hidroklorik asit H C L bir miktar ilave ettim. Ee, çabuk reaksiyon göstermesin diye e, bir miktar su ilave ettim. Şu anki durumu üzerinden bir gün geçti. Bu şekilde görünüyor. H C L'nin bazı elementleri ortaya çıkardığını biliyoruz. Buradan yola çıkarak malzememize H C L ilave ettim. Aslında nitrik asite yatıracaktım. Yayla evinde elimde yoktu. Karıştırıyorum. Ee, sıvı daha bir koyu bir renk aldı, turuncu. İçerisinde yüzen siyah cisimler var. Belki e, tortular, pislikler olabilir. Fakat benim e, endişem e, H C L olur da mikronları, altın tozlarını eritme riskine karşı sıvıyı ayrı, çamuru ayrı inceleyeceğim başka bir videoda. Bakınız burada baloncuklar var. Şu, şu büyük baloncuk, aslında baloncuk demek yanlış olur. İçi dolu bir kütle sanıyorum. Henüz incelemedim. Efendim, e, behere yapışmış, sonra da kurumuş malzeme var.
Tekrar karıştırıyorum. İçerisinde evet pis e, dediğimiz e, işe yaramayan artıklar var. Bakalım bu sıvıda ne var? Veyahut da çamur toprakta ne var? Bunları ayrı ayrı ileride inceleyeceğim. Şimdi bir dakikalık süremiz kalmış. Kalayın içine H C L döktüğümüz zaman kalay klorürü oluyor. Tabii biz bunu kral suyunda altın var mı diye onu test ediyorduk. Evet, yani kalayı erittiği bir gerçek. Tabii bu sıvıyı aslında ısıtmam gerekiyordu. Evet, videomuzun sonuna geldik. Şimdilik bu kadar.